Evet. Arkadaşlar, bugün ben niye böyle video çektim? Amk 8'deyiz. Evet, 8'deyiz. Yani bayağı gidiyoruz. En son buradaydık. Yani en son buradaydık. Böyle aratmıştık. Kaçız kız biraz. La burada mı kaçtın? Tamam. Oğlum orada geçme. Kısmı nasıl yok? Oğlum, biraz önce şey, abi bunu yazınca mı çıkıyordu ya? Abi. Abi ben bir şey görürsem 2 dakikada çıkarım. Ben bir şey görürsem burada. Yapıyor ne ya? Hı. Ananı sikim, müzik var, telif yiyeceğim. Şu anda kapattım ben. Kapa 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 kapa. Ne yapıyorsun? Allah ne verdiyse tüm emojileri koymuş amık. Ne yapıyorsun lan? O neydi oğlum? O ne lan ya? Yumurta canlı yayın. Gel, gel bakalım. Ya dur oğlum, yayını merak ettim. Bak sana çabuk. Oha. 6 gün önce hoşsun. AFK mı? Bu kaç gündür AFK lan? Yeter. Abicim yani bir günde yani bir 5-10 dakika AFK olursun. Yani bu kadar da ne bileyim yani. Abi bu kadar da ne bileyim. Onu. Burada ne var peki ya? Onu. Onu. Ananı sikeyim. İskeletler tepki veriyor. Oraya girdik neyse. Arkadaşlar bir şarkı dinlemem olsa olur mu? Hemen 5-10 dakikaya gelirim ben. Bakın saat burada şimdi 9.03. Tamam. 9.03 aklımda kaydettim. Ya ananı. Tamam. Arkadaşlar en son 9.02 ya da 9.03'tü. Geldik. Şimdi 9.27 olmuş. Bayağı geçmiş. Bayağı geçmiş. Böyle ananı ne yapıyoruz?
En son işte en son bana böyle bir şey yapmıştı arkadaşlar. Onu gösterecektim ama gösteremedim. Gösteremedim ne ya? Gösteremedim. Göster. Abicim ben kendime ne yapıyorum? Türkçe öğretiyorum. Sanki benim Türkçem yok. Abi ne demek lan bu? Merak ediyorum ha. Ama buna bir sonraki videomuzda bakacağız. Evet, piçlik yapacağım. <gasps> Esra buradaydık. Çıkın lan amıklar. Ay. Abi buradan çıksak da oğlum ya. Abi ben bakmak istiyorum. Ne var ne yok bakacağım. Ben kendim. Ah, neyse onu. Abi Roblox oyununu bile yapmışlar. Neyse çıkalım biz şeye bak. Aa, nereye geldim ha? Rotube. Adı ne adı? Rotube. <laughs> Oha ne kadar iyi lan karakter. Süper Hard Short Mod. Oğlum çocuğun çekti saate baksana. Oğlum bitmiyor lan, bir günde kaç video çekiyorsun? 22 20 22 20 18 16 14 12 10 8 6 4 2 28 yeter yeter 28 dakika da ne? Abicim bu ekip nedir amına koyayım? Bu ekip nedir? Bu ekip nedir buradaki? Bu ekip nedir? Ananı. Ananı. Kapanıyor. Kıt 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 kıt. Gelsene şuraya. Hı? Buna bakalım o zaman bu. Videoya sakladık. Oh, of, of, sırtıma. Öyle bir. Ne? En son burada ya. Bir ara buna bakmıştık arkadaşlar. Bakalım. Sırtım yanıyor. Çok sıcak. Al işte Bluetooth'lu kulaklığı nereye koydum diyordum, buldum. İçerideymiş, yerdeymiş. Abi düştüm. Ya halayım. Oğlum göz bandı nasıl bir şey diyordum ya ben arada sırada ama sizden önce bu videoları çekmeden önce. Abim gitmiş kendine göz bandı almış, bir de üstünde şarj doluyor yazıyor ya. <laughs> Allah'ım manyağı ya. 5 dakikada. Ya sen sik. Bu ne? Bu neydi? Ne ya? Hadi. Oo, Allah'tan burada değilmiş arkadaşlar. Oğlum bu Sonic değil mi ki? Sonic değil mi ki ne? Amk.
Burası ne kadar düşük yermiş ya. O neydi lan? Bu ne lan? O ne lan? O nasıl bir gözü tövbe station? Oğlum bu ama bu şey. Oğlum bu şey değil mi? Bunlar neydi lan bunlar da adı unuttum. Anana. Ne oluyor beyler? O ne demek? Bırak beni video anlamadım herhalde. Abi bak öyle bir şeyse var ya. Beni yabancı okula yazdırın. <laughs> Şaka şaka. O kadar da bilmiyorum ama olabilir belki de. Ha? He? Bu ne? Tutsana da iki salladık. Hadi gözleri ne oldu lan? Dursana. Abu bunun kafa tam gidik. Ben böyle bir şeye düşsem, böyle bir yere düşsem arkadaşlar. Mesela düşünsene evin altında backrooms'a düşüyormuşum. Ayağım kayıyormuş. <laughs> Öyle bir şey olsa çok gülerim. Zaten saçma. Ama ben böyle bir yere düşersem, ben bu elemanla bir tipi görürsem gözleri kapatırım aga, hiçbir şey olmaması için. Ana gözümü full kapatırım. Gözlükle birlikte elimi bile kapatırım amına koyayım. Gözlükle kapatırım. Ana. E doğru. Burada abicim ben ne saçmalıyorum burada ya. Neyse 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 neyse. Oha. Hadi buyur. Ne oldu buna şimdi? Oha. Kıtık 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 kıtık. Abi şurada birden duramıyorum ya, çok iyi. Tamam. Videonun sonuna geldik. Bu videonun kendi videomuzun değil, o videonun. Düşünsene gerçekten videonun sonuna gelmişiz. Şaka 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 canım, o kadar da değil. Onun Pantolonun rengi mi değişti bir anda lan? Ne oluyor ya? Oğlum ne oluyor? O nasıl bir kafadır amına? Baba dur. Oğlum üstüm çıplak, ben nasıl bakacağım, dur. Şöyle. Şöyle olabilir. Gerizekalı kamera dönsene bana. Aman düştüm aslında. Allah kahretsin. Neyse videoya devam edelim. Oğlum böyle bakınca ne kadar değişik görünüyorum. Çıksana. Çıktı. Dayı ne yapıyorsun amına? Ne? Merhaba. Çık. Bana Sprunki geldi şimdi ya. Ne alakaysa. Oğlum Sprunki ne yapacağım ben? Sprunki'yi... Acaba şimdi buraya boşluk bırakıp da yazsak. Ama oha ya, bunu da yapmamışsınızdır. Kiss ne lan? K-I-S-S. K-I-S-S. Şimdi ne olduğunu anladım arkadaşlar. Ananı dur. Google çeviriye gireceğim bir. Çeviri. Şöyle bir şey de ne? Ne alakalı, sallama da doğru da olabilir. Çıksana şuradan. Abi yarım saatte çıkıyor bir de. Tıp tıkırı tıp tıkırı. Tamam bunu bu. Oğlum Türkçesini bile yapıyorlar. Türk. Aa, en son biz buna bakıyorduk. Neremden kaydıysa düştü telefon. Onunu sikeyim. Oğlum böyle ne kadar iyiymiş lan. Oha. Ama şimdiye kadar beğendiğim oyun bu oldu. Ya ben oyun demişim, video. Arkadaşlar bunun oyunu çıkarsa bana bir söyleyin. <laughs> Vallahi söyleyin. Ne kadar iyi lan. Tup tup tup. Cevin mi? Kevin olsanların da Cevin amık. Hadi ne oldu lan? Adam aldı amına koyayım olacak birazdan orada. Aa bu abi sarı olan mı? Sarı oğlan ne ya? Herkes çıldırdı amına. Aa mor kaldı. Yok ebesinin amı. Yok ebesinin amı. Kaç tane var oğlum burada? Yok ebesinin amı amı amı. Oğlum bu abi shorts bir de izleyince şey gidiyor yani, ne desem. İzledikten sonra seni başa alıyor bir de ya. En sevmediğim bir şey o ha. Lan nereye bastım yanlışlıkla. Bu ne?
Mesela şöyle düşünebiliriz bunu. Arkadaşlarıyla çıkıyor ya. Bunu duyduğunda aa, herhalde konser gidecekler. Konser mi ne işte, şarkıya gidecekler. Aa, ünlü kişiyle tanışacaklar. Ondan sonra yok abi senin amma bu kadar da kişi ne? Adam ne yemiş? Ne? Ne? Oğlum okuyamıyorum. Dur bakayım. Sağ sun ne diyorsun lan? Bu da oğlum, okuyamıyorum. Anlayamıyorum. Anlamadım. Bunu bilen bir arkadaşınız falan varsa yazsın bana. Kanalımı da abone olsun. Şaka şaka. Biz dilenen amına kodumun çocukları değiliz öyle. O biz Mr. Ne Yapayım'daki Hayri gibi piç değiliz. Biz öyle değiliz arkadaşlar. Biz öyle değiliz. Biz öyle değiliz arkadaşlar. Oğlum 2 dakikada kendi kendime şarkı çıkartıyorum. Neyse. Ben niye böyle video çektim? Amk 8 şey 7'ymiş lan, pardon. <gasps> Salladım amına koyayım. Neyse. Ben niye böyle video çektim? Amk. Ay. Ben niye böyle video çektim? Amk 7. Bitti.